Merhaba arkadaşlar, yeni bir oyun manyağı videosuyla karşınızdayız. Daha doğrusu ilk oyun manyağı videosuyla diyeyim. Bugün vlog çekiyoruz. Vlog ilk videom olacak, tanıtım vlogu. Ve yanımda bu ikisi var. Mal. <laughs>
Senin gibi ma oyun manyağı diyorsun. Manyaksın.
Mal demedim lan.
Ha kulaklıklar.
Tamam neyse. E, hepimizin kulaklığı var, onu gösteriş açısından taktık. Bir, bir bilgisayarda o kadar delik olamaz.
Benimkine
Aynen o kadar kişiye veremiyor yani.
arkadaşlar bir dakika göstermek amaçlı taktık ya. Benimki benim mikrofon nerede derseniz şurada mevcut.
Aynen.
Benimkinin mikrofonu bu.
Orada mı?
Benimki şu. Benim here.
Evet. Olur. Şey indirim aldım. altmış lira. Fare, oyun klavyesi ve şey.
Yedi, altmış.
Ha ben de alacağım. Benimki eski. <laughs>
Tamam neyse arkadaşlar. Bu tanıtım olacak. Benim kanalımın tanıtımı ilk videosu olacak zaten.
Bizim kanalda aşağıdan gösteririz.
Evet şöyle duralım. <laughs> Aynen aşağı.
Evet, onlar, onların kanalı Kafa Bulucu Tayfa.
Şu aşağıda işte linki vardır.
Onların linkini de aşağıda bulabilirsiniz.
Aşağıda.
Aşağı. Aşağı.
Aşağı.
Şurada.
Tamam, çekilin biraz.
Şuradaki.
Geriye çıkın abi, hepimiz gözükmüyoruz.
Şuradaki.
Ben öyle yapıyorum.
Onur
Hayır.
Şu, şu.
geriye çık.
Şuradaki. Şuradaki.
Tamam. Bugün kanalı tanıtacağız biraz. Kanalımız ya, oyun kanalı.
Bakın Minecraft.
Dediğimiz gibi. Tamam lan.
Stop.
Reklam yapma.
Stop. Yapar.
Minecraft reklam mı oluyor abi?
Tamam aşağı.
O kadar oynuyorsunuz mu?
Evet abi. Bilmeyen yaşamaz.
Tamam ben oraları, ben oraları, şuraları bipleyeceğiz.
Ya bilmeyen olabilir.
<laughs> Tamam evet arkadaşlar, o kanal oyun kanalı olacak. Çoğunlukla ben tek çekeceğim videoyu. Ara sıra İhsan ya da Onur ya da ikisi de birden olabilir videolarımda.
En çok ben gelirim herhalde. Öyle sanıyorum.
Ya evet, en çok İhsan olur.
Aynen. Telefonum.
Ondan sonra
Ama beraber çekeriz.
evet çok beraber de çekelim. Ya Onur yapma ya.
Olur. Kapına da.
Sana da.
Tamam arkadaşlar, başka söyleyecek bir şey var mı? Ha iyi.
Abi bu kadar kısa vlog mu var?
Ya evet, benim adım Berke Yusuf Uğurlu, İhsan Furkan Ar, Onur Baki.
Onur bak.
Bir vlogumuzu da aşağıda bulursunuz. Kanalda bulursunuz ya, kanalda evet.
Evet, kanalda bulursunuz. Ben kanalın linkini aşağıya koyarım.
İki manyak kişi yazıyor.
Şimdi
Aynen iki manyak kişi birinci vlogumuz.
Manyak kişi.
evet şimdi arkadaşlar bu vlogun bir diğer amacı da ilk seri, ilk oyun serime başlamak.
Manyak.
Hangi oyunu çekmemi istiyorsanız aşağıdaki yorumlarda belirtin.
Ee, yalnız bir oyunlarda biraz saysak. Çekeceğin oyunları bir say.
Kanka sen kendin ayrı ayrı da çek istersen bu oyunlar dışında.
Abi
Seçsinler.
oyunlar dışında. Abi ilk serimi onlar seçecek. En fazla hangi oyun gelirse onu çekeceğim.
Abi kaç kişi izliyor ki bu videoyu?
Bilmiyorum.
O ne biçim bir taklidi? Evet.
Üç kişi izlemiştir.
Ya, ya, yorum, <laughs> yorum atmazsanız ben kendim seçerim videoyu. Oo.
Yani kendin seçeceksin.
Evet. <laughs> E siz yorum atmayın.
<laughs> Yapma.
<laughs> Ne biçim dedim.
Evet.
Esnek.
E, şimdi çekebileceğim oyunlar arasında Minecraft tabii ki var.
Şu.
Evet bu var. Ve de bu.
<laughs> Evet şu.
Favorite Favorite and
Ya yapma şunu.
Seni yapar.
Freddy.
Hayır.
Arkadaşlar biz e, bir vlog çekmiştik. O Favorite Freddy'yi yükleyecektik.
Bak.
Yusuf'un ilk kanalına vlogda. E, ama biz oyunu korktuk, direkt kapattık. <laughs> Yani <laughs>
Oynayamadık. Orada bir palyaço var, üzerimize atlıyor adam. Neyse.
Bakın yere gel.
Mübarek.
Oynayabileceğimiz oyunlar arasında Minecraft var. Five Nights at Freddy var. Tabii oynayabilirsek.
Benim üç olmaz.
E, üç olmaz.
Götümüz yemiyor.
Evet, yemez.
Üç üstü.
Götümüz yemiyor.
Tamam, üç olmaz.
Pasimiz yemiyor.
Mesela.
Anladım ki bu millette göt korkusu Allah korkusundan üstün. Ona üçe bir taktik.
Arkadaşlar İngilizce bilen anlar pasimiz yemiyor. Boş ver.
Evet, boş verin siz. Onur sen çık.
<laughs> Ay pas pası bak pas.
Ben A F. Onur A F K olsun hadi.
Aynen.
İngilizce bilen anlar.
Tamam neyse. Çekebileceğimiz oyunlar arasında.
Ben A F K.
Tamam, Onur A F K. Tamam, çekebileceğimiz oyunlar arasında Minecraft, Garry's Mod, Speedrunners, Aven.
Elim deli.
Bir de ben.
<laughs> Evet, İhsan'ı çekebiliriz.
<laughs>
Bitch, man of the witch.
Çektirebiliriz. İhsan da çektirebilir. İhsan'ı çektirebiliriz.
Evet, ondan sonra başka ne var lan?
Ben A F K.
Ha, LOL yani League of Legends.
Evet, o, o çekiyor.
İğrenç ama.
League of Legends.
Zula.
Ha, evet, Zula var.
Ha Zula ciddi.
Zula.
İlk Türk oyunu
Ondan sonra
Biz de çekeceğiz.
bilmeyenler de var. O zaman Abi bilmeyen, ben bilmiyordum o oyunu eskiden.
tamam sen git. İnsan da A F K. Ha neyse.
Vay canına.
Lan başka oyun var mı? Ha bir de benim değişik bir oyun serim olacak.
Yok.
Acayip oyunlar. İnternette oynanabilen.
Bizde değişik oyunlar aşağıda kanalımızda bulabilirsiniz.
Demişik oyunlar.
Evet.
Bu, bu de neydi kanka?
A Good Wife, A Good Husband.
Egut. Onlar çektik şimdi.
İkisini çektik attık.
Evet.
Daha çekeceğiz arkadaşlar. E, bir de bizim kanalda Happy Wheels e, değişik oyunlar e, Happy Wheels değişik oyunlar videosuna gelme, girmeyecek.
Hiç görmedim.
Onu seri seri halinde çekeceğiz. Happy Wheels'ı
Geber seni gidi pislik.
sen de lanet ol.
Boşama ol.